Fatih Hoca ile matematik ve mühendislik derslerine hoş geldiniz. Silindirik koordinat sistemlerinden bir vektörün dönüşümü ve bazı pratik bilgiler vermek istiyorum bu videoda arkadaşlar. Şimdi bir vektörün dönüşümü. A rho, A fi ve AZ, bunları sizlere arkadaşlar 17. videoda anlatmıştım. Yani A rho katsayısını, A fi ve AZ katsayısının nasıl bulunacağını 17. videoda anlatmıştım. Burada matris haline nasıl getiririz? Ona değineceğim. Zaten sıralama düzgün. A rho eşittir AX, AY, AZ. Hepsi AX, AY, AZ şeklinde sıralanmış. A rho, A fi, AZ şeklinde sıralanmış. Bunu matris haline sırasıyla yazıyoruz. A rho, A fi, AZ şeklinde şu şekilde yazıyoruz. Daha sonra AX, AY, AZ'in katsayılarını matris haline getiriyoruz. Ne var? Kosinüs fi, sinüs fi 0. Kosinüs fi, sinüs fi 0. Eksi sin fi, kos fi 0. Eksi sin fi, kos fi 0. 0, 0, 1. Bunları bu şekilde matris haline getiriyoruz. Geri kalan AX, AY, AZ'yi de buradan vektör haline getiriyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada A rho, A fi ve AZ yalnız başına. Yani eğer size bu lazımsa bunu kullanabiliyorsunuz. Ancak size AX, AY, AZ yalnız başına lazımsa, yani kartezyen koordinatları silindirik koordinatlar şeklinde ifade etmek istiyorsanız, yani bir nevi diğer deyişiyle bunu yalnız bırakmanız lazım. Ne yapıyordunuz? Bir önceki videoda bunu birim vektörlerde anlatmıştım. Aynı kural burada da geçerli. AX, AY, AZ'yi yalnız bırakıyorsunuz. Şu matrisimizin transpozunu alıyorsunuz. Yani yatay satırları sütun yapıyorsunuz. Yani cos phi sin phi 0, cos phi sin phi 0. Eksi sin phi cos phi 0, eksi sin phi cos phi 0. 0 0 1 0 0 1 şeklinde yazdığınızda da bu sefer AX, AY, AZ yalnız kalıyor arkadaşlar. Yani size hangisi lazımsa onu o şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Peki pratik bilgiler derken ne kastediyorum burada? Bakın bunları bulduk. Bunları bulduk. Bunları hepsini bulduk arkadaşlar. Hatta bunları da 17. videoda anlatmıştım, şu skaler çarpımların ne geldiğini orada söylemiştim. Şimdi ben bunların hepsini ezberlemek zorunda mıyım? Değilim. Niye değilim? Yani ben eğer bir tanesini ezberlersem, size de tavsiyem şunu ezberlemeniz. Bakın maviyle taradığım mavi elips şeklindeki şeklin içine aldığım şey kısmı ezberlemenizi tavsiye ederim. Ben ezberlerken şu üsttekini ezberlemiştim. Ama gördüğüm kadarıyla, yani ilk öğrendiğimde ben üsttekini öğrenmiştim. Ezberlemiştim daha doğrusu. Ama gördüğüm kadarıyla şu alttaki daha fayda sağlıyor. Niye? Çünkü kartezyen, silindirik ve küresel. Silindirik ortada. Dolayısıyla ortadaki kısım bu olduğu için, yani çok fazla detaya inmeyeceğim. Yani silindirik ortada olduğu için kartezyenden küresele ve küreselden kartezyene geçerken silindiriyi kullanıyoruz. Dolayısıyla bunu ezberlemek daha fayda sağlıyor. Yani bunu ezberlerseniz diğer hepsini çıkarabilirsiniz. Yani buradaki şu bilginin, şunun, şunların tamamını çıkarabilirsiniz. Şimdi anlatalım. Mesela A rho, A fi ve AZ.
Ve şunu ezberlediniz diyelim. Madem bunu ezberledik, buradan gidelim. AX, AY, AZ arkadaşlar. Birim vektörler cinsinden A rho, A fi, AZ. Şimdi size eğer birim vektörler lazımsa zaten bunu ezberlemişsiniz. Kullanabilirsiniz. Peki size katsayıları lazımsa bakın direkt AX birim vektörünü gördüğünüz yere AX katsayısını, AY birim vektörünü gördüğünüz yere katsayısını, direkt katsayılarını yazabiliyorsunuz. A rho katsayısı, A fi, AZ katsayısı. Yani şunu ezberlediğinizde direkt bunu da ezberlemiş oluyorsunuz. Niye? Birim vektörler yerine direkt katsayılarını yazıyorsunuz. Niye? Matris değişmiyor. Matris aynı matris, dikkat ederseniz. Zaten şu AX, AY, AZ yalnız başına. Burada A rho, A fi, AZ'yi yalnız bırakmak isterseniz, yani yukarıdaki gibi ne yapıyordunuz? Şu matrisinizi satırlarını sütun yapıyorsunuz. Yani dikkat ederseniz satırlar sütun. Bunları hep anlattık. Zaten bunu bulduysanız bunu da rahat bulabilirsiniz. Yani şunu çevirdiniz. Buradan bunu satırları sütun yaparak dönüştürebiliyorsunuz. Gelelim şunu nasıl çıkaracağız? Temizleyelim sayfamızı. Şimdi arkadaşlar dedik ya bunu ezberleyin dedik. Bunu ezberlerseniz diğer dördünü ezberlemiş gibi oluyorsunuz. Peki bu skaler çarpımları nasıl buluyoruz? Arkadaşlar o da şu şekilde. AX ile ARO'yu skaler çarptığınızda kosinüs fi'yi verir. AX ile A fi'yi skaler çarptığınızda eksi sin fi'yi verir. AX ile AZ'yi skaler çarptığınızda 0 verir. Gelin aşağıya. AY ile ARO'yu skaler çarptığınızda sin fi'yi verir. AY ile A fi'yi skaler çarptığınızda cos fi'yi verir. AY ile AZ'yi çarptığınızda 0 verir. AZ ile ARO'yu skaler çarptığınızda 0, AZ ile A fi'yi skaler çarptığınızda 0, AZ ile AZ'yi skaler çarptığınızda 1'i verir. Zaten burada görüyorsunuz. Sağ tarafta da bu şekilde bulmuştuk. Yani AX ile ARO neydi? Cos fi'ydi. AX ile ARO cos fi. AX ile A fi eksi sin fi. AX ile A fi eksi sin fi. Peki bu direkt böyle bir çarpma var mı? Yok. Yani AX ile ARO'yu matris olarak çarptığınızda direkt cos fi'yi verir diye bir şey yok. O nereden geliyor? Onu açıklayalım. Hepsi buradan geliyor çünkü AX neye eşit? Şu matrisi açarsam AX eşittir. Şunları şu şekilde çarptığınızda AX'i verecektir. Cos fi çarpı ARO, yani ARO çarpı kosinüs fi artı A fi çarpı eksi sin fi. Şurası eksi A fi çarpı sin fi eksi 0 çarpı AZ gitti. Şimdi arkadaşlar yani şu matrisi açtım yani. Nasıl matris haline geçiriyorsak açılışı da bu şekilde. Ben her iki tarafı soldan A rho ile çarpsam veya sağdan fark etmez. Yani bu vektörel çarpım olmadığı için sağ sol fark etmez. Her iki tarafı A rho ile çarparsam skaler, A rho ile çarparsam A rho ile A fi'nin skaler çarpımı nedir? 0. Çünkü rho fi z ekseni bunlar dik olduğu için gitti. A rho ile A rho'nun skaler çarpımı nedir? 1'dir. Dolayısıyla 1 oldu gitti. Ne geldi? A rho ile AX cos phi geldi. Yani aslında buradan geliyor. Yani biraz önce AX ile A rho'yu skaler çarpımında cos phi'yi verir dedim. Böyle bir çarpma yok dedim ama bunun geliş yönü burası olduğu için diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu pratik bilgileri bilirseniz Yani ezberlerseniz, yani sadece şunu ezberlerseniz bunların hepsini ezberlemiş olursunuz. Soruları çözüş yöntemine göre, yani artık soruları çözeceğiniz duruma göre hangisini kullanmanız gerektiğini siz karar vereceksiniz. Ben bu koordinat sistemlerinde özellikle bir sorunun çözümü için çok farklı yöntemler gösteriyorum. Yani bazen şunu gösteriyorum, bazen bunları gösteriyorum. Artık duruma göre. O soruda hangisi kullanılacaksa onu siz kendiniz belirleyeceksiniz. Şimdi bunları ben pratik olarak anlattım. Yani şekil üzerinde gösterdim. Yani bunların geliş yönteminin şekil üzerinde tanımını yaptım. İlerleyen videolarda da teoriini anlatacağım. Yani bunların aynısını, bu çözüm yöntemlerimiz, şu bulduklarımızın hepsini bir de teorik olarak çözeceğiz. Yani siz bu videoları dinleyip bir de teoriini öğrenirseniz yani bu konulara hakimiyet sağlayacağınızdan şüpheniz olmasın arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.